Evet arkadaşlar, merhaba. Şu an Kültür Sanat Merkezi'nin oradayız. 15 Temmuz Meydanı'nda. Evet, sizlere bugün 17. Yöresel Günlerimizin Balıkesir Hodulköy Derneği'ndeki ürünleri tanıtacağım. Başlıyoruz. Merhabalar. Neler var ürünümüzde?
Ürünlerimizde Görem baldo pirinci var. Birinci kalite. Kolonyamız var. Kaz Dağları'ndan kekiğimiz var.
Kaz Dağları'ndan.
Birinci kalite Gemlik zeytinimiz var. Ondan sonra bahar balımız var.
Nerede bahar bal?
Bahar balımız. İşte bu şöyle bahar balı. Salçamız var.
Bu gördüğünüz gibi bahar balı.
El yapımı salçamız var.
El yapımı.
Evet.
Güzel.
Bir de kolonyamız var.
Kolonyamız var. Zaten söyledik onu. Ondan sonra şöyle oraya geleyim.
Ihlamur çayımız var.
Şöyle yağımız var birinci kalite. Has zeytinyağı.
Has zeytinyağı. Güzel.
Evet. Şöyle ıhlamurumuz var. Kaz Dağları'ndan.
Oo, süper.
Süper. Ürünlerimiz çok güzel. Şu anda bu şekilde.
Başka Peynirlerimiz güzel.
Ondan sonra peynirlerimiz var. Peynir çeşitlerimiz var. Şöyle inek peynirimiz var.
Güzel. İnek peyniri.
Ondan sonra Lorumuz var.
Oo, süper.
Yağımız var, tereyağımız var.
Arkadaşlar bunlar hepsi özel.
Ondan sonra kelle peynirimiz var. Şöyle çeşitlerimizden.
Kelle peyniri en pahalı peynirdir bu arkadaşlar.
Tabii höşmerim tatlımız var.
Höşmerim bizim yöremizin En meşhur tatlımız höşmerim.
tatlımız var. Bu şekilde çeşitlerimiz bol. Kaliteli.
Aynen arkadaşlar, buraya gelmek istiyorsanız gelin ve buradan alışveriş yapın. Çok güzel, tavsiye ediyorum. İyi günler dileriz.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Kolay gelsin, sağ olun.